Merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Cehennem kapısı yapmasını öğreteceğim size. Malzemelerimiz bunlar. Golden Apple. Sonra kılıç. Bunları aldık. İlk önce böyle yaptık arkadaşlar. Sonra bunu yapıyoruz. Ama tabii ki bunu Survival'da yapacağız. Creative'de yapmayı denemeyin. Bunu böyle yapacağız. İyi bakın, böyle dörtlü koyacağız. Sonra üstüne bunları koyacağız. Sonra üstüne buradan böyle yanlarına şeyleri koyacağız. Hemen koyacağız. Hemen koyduktan sonra nereye düştüm bilmiyorum. Elimize bir kere şöyle hazırlandı şimdi. Bunlar gerekiyor. Söyleyeyim. Şimdi ben elime kılıç aldım. Şuradaki buna bir kere basıyoruz ve bastık. Aktif diye bir yazı çıktı. Karanlık oldu her yer. Ve şimdi başladım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum bu maddenin. Şimdi 4-5 tane şey çıkacak. Dövüşeceğiz. Size malzeme veriyor buradaki. Siz onları toplayacaksınız. Şimdi bunlarla dövüşeceğiz. Kreatifde denemeyin, olmuyor. Ben bu malzemelerin hilesini Pocket Edition'dan, yani Pocket Editor'dan yaptım. Bitiyor bu. Akşam oluyor. Her şey bitiyor. Böyle güzel bir şey. Bunu şimdi bitecek. Ve kapanıyor gördüğünüz kadarıyla. Ve sabah oldu. İşte böyle bir şey. Sabah olmasını gösterirdim ama karanlık oldu şu anda. İşte cehennem kapısı böyle bir şey arkadaşlar. Buna girip yapıyorsunuz. Daha